Selamlar herkese. Bugün Minecraft'ta mürekkep kesesi farmı yapımını gösteriyorum. Bunlara ek olarak yanınıza birkaç tane görünmezlik iksiri ve süt almanızı öneriyorum. İşinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Ben de farm yaparken bunları kullanacağım ve buna göre anlatacağım. Ayrıca 52 tane cam yeterli olacaktır fakat yanlış koyma ihtimalinize karşı biraz daha fazla cam alabilirsiniz. Farm yapmak için öncelikle bir su altı tapınağı bulmalıyız. İhtiyacım olan eşyaları aldıktan sonra görünmezlik iksiri basıyorum ve tapınağın olduğu bölgeye gidiyorum. Tapınağın ortasına su seviyesinde 5'e 7 bir alan yapıyorum. Bu alanın ortasına 2 sandık koyuyorum ve bu sandığa 4 tane huni bağlıyorum. Ardından ortadaki huninin üzerine bir tane ray koyuyorum ve üzerine hunili vagonu yerleştiriyorum. Hunili vagonun üzerine nota bloğu ve onun üzerine de aşağıya bakacak şekilde bir piston koyuyorum. Tapınağın etrafında olduğum için üzerime madenci yorgunluğu 3 etkisi verdi. Bunu kaldırmak için süt içiyorum. Fakat süt içince bu aynı zamanda görünmezlik etkisinin de kalkmasını sağlıyor. Dolayısıyla sütü içtikten sonra gardiyanların bizi fark etmesine zaman tanımadan tekrar görünmezlik iksiri içiyorum. Şimdi vagonun altındaki rayı kırıyorum. Akabinde pistonun üzerine bir düğme koyuyorum ve pistonu çalıştırıyorum. Daha sonra pistonu ve arkasındaki geçici blokları kaldırıyorum. Ardından nota bloğunun arkasına birbirine bakacak şekilde iki tane gözlemci yerleştiriyorum. Bu kısa aralıklarla nota bloğunun çalışmasını sağlayacak. Şimdi de elimdeki 121 adet iskeleyi sandığın arkasına koyuyorum. Daha sonra iskelelerin üzerine çıkıyorum ve buraya AFK kalacağımız platformu yapıyorum. Daha sonra tapınağın en yakın kara parçasına gidiyorum ve buradaki elleyleri tapınağın oraya götüreceğim. Farm yapmadan önce fırlattığım görünmezlik iksiri elleylerin de görünmez olmasını sağlamış. Onların tekrar görünür olmasını bekliyorum. Evet, görünür hale geldiler. Şimdi kayışları kullanarak onları farmın olduğu yere götüreceğim. Gitmeden önce tekrar görünmezlik iksiri atıyorum. Bu kez elleylerin yakınında kullanmamaya dikkat ettim. Şimdi elleyleri götürebilirim. Evet, farmın oraya geldik. Şimdi kayışları koparıyorum ve elleylere mürekkep kesesi veriyorum.
Artık farm hazır. AFK platformunda bekleyebiliriz. Peki farm nasıl çalışıyor? Bu aslında gayet basit. Aşağıdaki gardiyanlar etrafta doğan mürekkep balıklarını öldürüyor. Ölen mürekkep balıkları ise mürekkep kesesi düşürüyor. Elleylere daha önceden mürekkep kesesi verdiğimiz için de elleyler mürekkep keselerini topluyor. Aşağıdaki nota bloğu sistemi sayesinde mürekkep keselerini bize getirmek yerine nota bloğunun üzerine atıyorlar. Bu şekilde mürekkep kesesi kasabiliyoruz. Peki farm ne kadar verimli? Bunu denemek için 10 dakika AFK bıraktım ve bu süre içinde 194 tane mürekkep kesesi birikmiş. Saate vurduğumuzda ortalama saatlik 1200 mürekkep kesesi getiriyor diyebiliriz. Çok daha verimli çalışan mürekkep kesesi farmları var ama bu farmı yapmak diğerlerine göre çok daha zahmetsiz. Dolayısıyla gayet verimli diyebiliriz. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oldukça kısa ve sade tutmaya çalıştım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.